Selam çocuklar ve her zaman çocuk kalanlar. Sağ tarafımda Çaça, sol tarafımda Zeyze ile birlikte renkli bloklardan düşme oyunu oynuyoruz.
Hello. Aşırı eğlenceli. Hiç eğlenceli değil. Çok zor arkadaşlar oyun.
Zor mu? Eğlenceli mi? Biraz sonra karar vereceğiz. <laughs> Nasıl bir oyun?
Evet.
Kazanan yok diyor.
Herkes ölmüş.
dokuz, sekiz, yedi.
sekiz, yedi, altı, beş.
Ya klasik yok.
Videomuzu nereye kadar izliyorsunuz? Yorumlarda belirtin bana arkadaşlar.
Dakika saniye olarak yazın. Arkadaşlar.
Monster, YouTube topu, klasik klasik mod.
Klasik. Ha anne ne olur klasiğe basın ya.
Okey.
Klasik olsun.
Arkadaşlar taktik vereceğim şimdi. Şimdi bakın.
Taktik yok. Bam bam.
Hayır lan.
Taktik maktik yok.
Kimsenin arkasından gitmezseniz düşmezsiniz. Hangi renksin? Kırmızısın.
Ben hangi renkim görmedim.
Kırmızı olunca ne oluyor?
Ya bir şey olmuyor. Hangi blokta durduğunu... Allah, ikinci kata düştüm.
Hemen de düş.
Abi çok zor. İkinci kata düştüm.
Ev. Ben de düştüm.
Herkes birbirinden uzak olsun.
Tamam, ben en köşedeyim.
Kimse birbirinin önünü açmayacak.
Allah.
Karşı mesela orayı açma.
İlk köşelere gideceğim. Sonra normal yerlere gideceğim. Öyle gidersem daha kolay bitiririm.
Ya düştüm ya.
Düşmedim. Aferin bana.
Daha çok uzun yaşamak için yanları yiyorum ben.
Ya Allah cezanızı versin.
Al işte ya.
Ya hileci bir tane Ronaldo var.
Ya bacım bunu...
Geçti benim önüme ya. Oo.
Aha. Üçüncü kat.
Öldün mü anne sen?
Arkadaşlar.
Öldüm.
Ben oyunun son katındayım.
Üçüncü katta bir tek ben kaldım.
Sizi izlemeye çalışıyorum.
Üçüncü kattayım. Mor olan var ya.
Wow, sizin üstünüze koşuyorum. Bak çok eğlenceli. Bayağı da blok varmış ha. Pembeden bayağı düşmüş herkes.
İmkansız. Anne ya bence bu videoyu kapat.
Geleyim. Kara deliği görüyorum.
Çünkü çok zor. Arkadaşlar bu videoyu
Allahümme salli ala.
Zoru hallederiz, imkansız vakit değil arkadaşlar.
arkadaşlar bu videoya sıfır like gelirse bunun devamı gelmeyecek.
<laughs> İnadına like atın da biz bu videoyu çekelim. <laughs>
Çekelim.
Arkadaşlar bakın.
Herkes benim gibi geziyor. Bak.
Son katta.
Merhaba.
Arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbiri kurgu
Gene kazanan yok.
Arkadaşlar eğer ölmeseydim kazanıyordum.
değil.
Ne? on saniye içerisinde yeni oyun başlayacak. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Hangi renk olursanız söyleyin. Hangi renk olursanız söyleyin.
Okey.
Ee,
Yüksek topuk.
Klasik.
yüksek topuk.
Yüksek topuk ya. Eğlenceliydi topuklu ayakkabıyla.
Ya yani çok.
Klasik geldi.
Ne geldi göremedim.
Klasik.
Yay!
Klasik geldi.
Çocuğumun. Ben gene
Lacivert.
Yenge.
ben gene kırmızıyım. Kırmızı beni seviyor galiba.
Lacivert oldum.
Wow, düşüyordum az kalsın.
Bak kimse benim peşimden gelmez.
Arkadaşlar kenarlardan gidersek.
Öldüm yok. Öldüm ben. Öldüm.
Aferin.
Ben de öldüm. <gasps> Kendi kendimi öldürüyordum.
Alt kata mı düştün, öldün mü?
Pembeye düştüm.
Ben alt kata düştüm.
Ben hala yeşil kattayım. Cebelleşiyorum canımda. Ha yok.
Önümü kesiyorlar. Önümü kesiyorlar.
Ben şu an mor renkteyim.
Önümü kesiyorlar. Aa, Zeyzey sen misin? Ben de önümü kesiyorlar diyorum ya.
<laughs> Ben sadece kenarlardan gidiyorum. Suçum yok.
Düştüm.
<laughs>
Allah anne önüme niye düşüyorsun?
Ya ablam ne yapıyorsun?
Aa, bir daha düştüm.
Bir tane bacımız var. Mal gibi önümde gidiyor.
Yok.
Sonra ölüyorum. Mor kattayım. Sen? Siz?
Anne ne olur aşağı düş.
Turuncu.
Anne benim bir altımdasın.
Bu kat bana kalsın anne.
Anne!
Düştüm ha.
Son kata düştüm.
Memnun musun?
Allah benim belamı versin.
Ee, bu benim son katım anne.
Ya!
Ya öldüm.
Ben de öldüm. Ama çok zevkliymiş. Değil mi?
Benim tepeme, ha benim tepemde değil misin iyi bari.
Çok zor.
<laughs>
Şu an ben cebelleşiyorum.
Ben taktik oluşturdum. Kenarlardan gidersek.
İmkansız. Evet, kenarlardan git sonra adamlar önünü kessin düş.
Roblox'un en iğrenç oyunlarını oynadım diye. Roblox'un en iğrenç oyunlarını oynadım diye bir seri mi başlatsam acaba?
Evet. Bu kötü bir oyun mu?
İğrenç oyunlar gayet kötü. Zıplayayım bari azıcık. Viu, viu.
Neredesin? Ben zıplayacağım.
Wow. Hopala hop.
<laughs>
Hop hop hop. Haydi gülüm yandan yandan yandan. Wow.
Annemle birlikte zıplıyoruz.
Ops.
Hop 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 yavrum, ballı yumurta.
Ops. Hop bile hop bile hop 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 hop. Çaça öldün mü?
Allah.
Kazanan yok yine. Bu nedir? Pardon. Hayır.
Hangi renk olursak söylüyoruz.
Bu videom eğer on beş bin izlenirse, bak on beş bin, on beş bin izlenirse, takipçi sayım kadar izlenirse eğer, bir takipçime yüz Robux yollayacağım. Bu videom on beş bin izlenirse bir takipçime oh, yüz Robux.
yüz euro.
Ben hangi renktim göremedim.
Ben mordum, hatırlıyorum. Allah belanıza. Ya bak, insanların taktiğini yeni anlıyorum arkadaşlar.
Hayır. Ha? Nasıl ya? Bir anda öldüm.
Oh, öldün mü? Ben pembeye düştüm. Pembede cebelleşiyorum canım hala.
O topuklu ayakkabıları hala duruyor bunların.
<laughs>
<laughs> Yanımdakilerin. Victor. Topuklu da yakışmış kız.
Victor kim lan?
Benim yanımda duruyordu.
Yeni kanki Tonkom.
Soyadı ne?
Soyadını bilemiyorum. Ben zıplamaya gidiyorum. Gidemiyorum. Gideceğim.
Arkadaşlar mor kattayım.
Burada renkli bloklar gördüm. Ne işe yarıyor?
Ve canımla cebelleşiyorum.
Fıtı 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 fıtı.
Yardım etmeyin. Edemezsiniz çünkü.
Yeah, yürü git. Bu ne?
Ölmemek için cebelleşmem gerekir.
Füze mi yolluyoruz? Kendimizi mi yolluyoruz? Ne yapıyoruz bunun içinde?
Ama hayatla.
Beni atacak mı? Uçur beni. Yok.
Hadi şu lanet oyun bitsin de bir kazanan olayım yani.
Roket değilmiş.
Tabii kolay bir şey değil kazanan olmak.
Neyse ben zıplamaya devam. Tek ücretsiz bu var.
Aha, turuncuda kimse yok ve turuncuda ben varım.
Wow.
Bu yüzden kazanabilirim diye düşünüyorum.
Wow.
Ama belki. Ay kazanamayacağım. Ay çok zor. Ay ay ay. Ay sonuncu kata düştüm. Allah benim belamı vermesin. Vermesin dedim.
What?
Ben kazanacağım inanıyorum. Hadi kendime çok güvendim.
Zıplamaktan başım döndü.
Neyle?
Zıplamaktan başım döndü. Kazanan S dört X E dokuz beş Z R U S I S R Z. Wow. Ne güzel bir nickname.
Böyle sadece rakamlara bakmak.
on saniye içinde son kez oynuyorum. Bu sefer de yenilirsem artık yani oyunu tamamen bitireceğim. Çaça neredesin Çaça? Çaça.
Kazanmak istiyorum. Hani klasik olsun ya.
Top, top modunu seçelim. Hiç onu seçmedik ya.
Top zordur. Çok zordur hem de.
Ne, hangisi seçeyim?
Hangi renksiniz?
Rengim yok benim, belli değil.
Benim de daha yok. Pembe.
Mor. Mor.
Pembe oldum. E, top modu. Top modu dedik, bir şey çıkmadı. Ha, diğer insanlar klasiği seçmiş demek ki. Bak yeşille cebelleşince yeşilde yeşilde çoğu insan düşüyor ya. Bu yüzden tek kalınca rahat oynanılıyor. <gasps> Dedikten sonra turuncu kata düşen ben.
Nasıl becerdin onu?
Bir tanesinin arasından düştüm, diğerlerinden de düştüm. Neyse lan.
İyiyim.
Çok...
Aa, ben de turuncuya düştüm.
Ya nasıl oldu anne? Anlat bakayım.
Nasıl oldu? Bir tanesinin <laughs> arasından düştüm.
<laughs>
Öyle öyle düşmüş oldum.
Anne! Son kata düştü.
Kırmızı. Sey sey. Senin yüzünden. Victor? Aa, Victor'la dalga geçiyorum, şimdi tepesine düştüm. <laughs> Victor. Hakkını helal et Victor. Oy, benim kafama da biri düştü. O kim ya?
<laughs> Ben olmadığıma göre.
Pirilti parlak.
<laughs>
Mira da üstümüze geldi. Victor. Güle güle Victor. Hakkını helal et Victor. Kendine iyi bak Victor. Videomu beğendiyseniz ve buraya kadar izlediyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz.
Anne.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben cebelleşiyorum. Bay bay.